Arkadaşlar hoş geldiniz. PES kariyerimiz kaldığımız yerden devam etmiyor. Transfer sezonu bitti. Yeni şeyler oldu. Yeni bir gameplay modu çıkarmış bizim Holland isimli e, içerik pardon mod, modcu. PES modcusu. Ben de onu indirdim. Biraz kurcaladım. Transfer sezonunu da bitirdim. Fena olmadı şu an. Zorluğumuzu bu yeni modla birlikte bir tık düşürdüm. Süperstar'a düşürdüm efsane yerine ama yine de zor. Belki büyük maçları tekrar efsaneye çekeriz. O şekilde bir şey yaparız. Ligin bitmesine bakalım kaç maç kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz maç kaldı. E dokuz maçın bu yayında oynayacaklarımızla akıbetimiz belli olacak. Şimdi durumlar bu şekilde. Hafif toparladık. Şey zorluğu değiştirince biliyorsunuz dokuz maç falan üst üste kazanamamıştık. Gerçekçi olan aslında orada kovulmamız olurdu ama tabii zorlukla oynadık o sırada. O yüzden orada biraz gerçekçiliği bozduk. Avrupa kupalarına kendimizi atabileceğiz mi dokuz maçta? Zor gözüküyor ama belki bir seri yakalarız. Enteresan da bir lig oluyor. Fatih Karagümrük Beşiktaş'la birlikte gidiyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor geride kalmış durumda. Böyle garip bir lig oluyor. Beşiktaş kötü başlamıştı. Onlar toparlamış, Karagümrük'ü yakalamış. Biz de kendimizi yukarılara atacağız. Atamazsak da bu sezon böyle bitmiş olacak. Sahnenin bir altında oynayınca e, gerçekten keyifli bir zorluk oldu. Bakalım. Ben form mekaniğini seviyorum bu arada ilginç bir şekilde. Benim hoşuma gidiyor. Normalde yapmayacağınız rotasyonları yapıyorsunuz.
En az gol yiyen ekibi olarak göze çarpıyor istatistiklere göre.
Gerçekçi bir zorluk yani. Gerçi Karagümrük liderliğe oynayan bir takım olarak aslında burada
Şimdi Borini aldı kale karşısı. Vuruşunu yaptı.
zorluğu arttırabilirdik diyecektim ama gördüğünüz gibi yenilmeye devam ediyoruz.
Ve gol! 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 Gol oldu!
Ya of be abi ya.
Tribünlerde büyük coşku var. Gol geldi.
İki dakika zorluğa bakın dedim.
Fatih Karagümrük golü buldu. Kırmızı
Evet, yanlış yere yapmışım. Caner kaleye vurmuş gibi oldu.
Borini. Borini ileri uzattı topu.
Ee, <laughs> eyvah. Eyvah.
Şimdi pas. Kaleye doğru.
Arkadaşım ya, böyle bir zorluk yok. Bu kadar da zor değildi chat.
Gol geldi. Gol oldu.
Sizin şansınız oluyor. Bu ne ya? İki tane atakta gol.
Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Şimdi pasını aktarıyor.
Oh!
Şimdi tehlikeli olabilir.
Lan!
Top kalecide. Hata yapmıyor file bekçisi.
Güzel geldik. Güzel.
Da devam ettirdi hakem.
Bravo Dirar. Olacak iş değil İrfan ya. Hadi Enkudu.
Enkudu. Kaleye doğru. Top ağlara gidiyor.
Aman tanrım.
Gol! Gol oluyor, gol!
Güzel güzel. İyi, iyi geliyoruz.
Şimdi Enkudu.
İşte bu kadar. Bu maç döner bu maç.
Kenar çizgisine doğru.
Etkili olabilir.
Haydi Caner.
Caner.
Ah!
Kaleye doğru.
Gelişine!
Kaleci yerinde.
İnanılmaz neler oluyor.
Kaleci iyi yer tuttu.
Haydi Mehmet. Frikikleri de zorlaştırdı bu arada. Mod. Haydi Memo.
Kaleye şut çekecek.
Ah.
Benhur Keser. Şimdi yaptı ortasını.
Erken bastım.
Hocam daha sakin, daha kontrol. Yerini bulacak mı?
Niye o gidiyor alıyor onu ya?
İstediği noktaya gönderemiyor topu. Mehmet Ekici.
Memo.
Şimdi pasını aktarıyor.
Ay arkadaş yetişti ya.
Geçit vermiyor.
Haydi bakalım Benhur. Memo'ya. Bari bizde kalsaydı o ya. Alırsın onu, bravo Benhur. Hemen gene ileri. Harikasın. İndirdin. Akan B. Akan B. Adem.
Şener Özbayraklı.
Şener. Gol be!
Şutunu çekti. Ve gol!
Kaleci niye çıkmadı bilmiyorum ama süper gol.
Gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler.
İşte Mehmet Ekici niyeyse Akan bir Akan bir yapmadı asist ama.
Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyor. Işıklı tabelada iki dakikalık ek süre işaret edildi.
Offside. Hadi sonucum bizde.
Ahmet Musa offside'a yakalanıyor o noktada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı ve bayrak kalktı.
Kaçmaz tabii, doğru karar.
Ya hayır.
Doğru karar hocam. Ahmet Musa.
Öf. Dünyanın en kötü pasını attın ya.
Şanpoli.
En kötü pasını.
Pas güzel. İyi bir top şimdi. Biglia. Gol geliyor. Gol oluyor değerli izleyiciler. Tribünlerde çok büyük bir coşku var şimdi. Mücadelenin son anlarında müthiş iş çıkardı, müthiş. Fatih Karagümrük. Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi. Maalesef kaybediyorlar. İçeri doğru uzun top denemesi.
Aha.
Enkodu. Şut çıkardı.
Allah kahretmesin.
Bir anlığına zaman durdu sanki.
Nereye vurdum ya?
Evet. Kocaeli Spor geçen hafta mağlup olmuştu.
Haydi sakiniz, golü bulacağız.
Şimdi olumlu bir başlangıç arıyor.
İyiyiz.
Kocaeli Spor çok istekli başladı mücadeleye.
Torres çok iyisin.
Dirar. Yerden sert kaleyi yokladı. Gol oluyor. Gol!
Akan be.
Karol. Karol pas uzak noktaya.
Dirar adamsın.
Torres.
Torres. Enkudu'nun koşusu var.
Pas için yokluyor şimdi. Şimdi kaleye vurdu.
Oh!
Dışarıda.
Evet.
Kolaçi birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Boşluğu iyi gördü. Carlos Mane kaleye vuracak.
Uf, yiyorduk ha.
Olmuyor. Şut.
Oo aman.
Şimdi Mustafa ve Gustavo. Şut gelir mi? Şut şansı.
Ya hayır ya. Of.
Gol! Gol! Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Şimdi Enkudu. Kön. Bir kafa.
Ah.
Kaleci de.
Allah kahretmesin.
Hosseini.
Biz nasıl kazanamadık bu maçı ya?
Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Evet, güzel bir mücadele izledik. Herkes sonuçtan memnun değil ama iyi bir fazlası vardı sahada desek tabiri caizse.
Of, hiçbir şey oynamadılar. Çok salakça bir goldü ya. Çok salakça bir goldü ya.
Caner. Kale önünde itişmeler var. İyi orta gol getirebilir. O noktadan bir orta da gelebilir. Ceza sahasında yerini alan uzun isimler var. Kaleye doğru.
Oh, Torres.
Gol, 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 gol.
Of.
Oyuncusu lazım. Bakalım, belki de bu yönde bir değişiklik hamlesi gelebilir.
Belki de hocam, evet, düşünülebilir. Sürüyor orada. Mpoku içeri aktardı.
Oh, Caner.
Şutunu çekti. Gol! Sonunda buldular hocam.
Sakiniz, sakiniz.
Evet, maç devam ediyor.
Korkmak yok.
Bakalım bizleri neler bekliyor. Kaleye doğru. Boşta kaldı top. Kaleci de, kaleci yerinde.
Oh, inanamıyorum ya. Nasıl tuttu o aşırtmayı ya?
Konya Gordillo. Caner. Şut şansı. Gol!
Sakin, soğukkanlı. Tamam, bir yerin içine girdi orada.
Caner öne doğru uzatıyor. Bindirme geldi şimdi soldan. Şimdi çok süratli tehlikeli atak.
N'Koudou'yu böyle bırakmak çok büyük hata. Çok büyük hata.
Şimdi kaleye doğru.
Aman! Neler yapıyor Konya? Bu ne savunma oğlum? Ne yapıyor bunlar?
Gol! İnanılmaz bir coşku var tribünlerde. Kendine has harika bir vuruş çıkardı.
Ee, o F P S düşüklüğü yayından dolayı ya.
Kaleci N'Koudou ters kanada döndü.
Ah neyse.
Ve maçın sonuna geliyoruz.
Okey chat, bir şekilde aldık sonunda.
Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi.
Ki belki aralarındaki en zor takımdı ama
Evet, maçtan bitiren taraf olarak ayrıldı.
onu da görmüş oluruz. Hadi bakalım, bu zorluğu da test etmiş olacağız. Tabii ofansif bekleri kapatınca ileriye çıkan oyuncu sayımız bayağı bir düştü.
João Nazario ve Adem Büyük. Patrick Van Aanholt uzaklaştırıyor topu.
Hücumda birazcık daha pasif oynayabiliriz ilk yarı bence, sorun olmaz.
Aha bir hata geldi, yetişir mi? Ah, yetişemedi.
Şimdi Emre. Emre Kılınç.
Emre mi?
Şimdi de kanattan gelecekler.
Hiç benzemiyor ya Emre'ye.
Kanattan şimdi bir şut.
Aman!
Ere gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor.
Aha, Muslera'dan bir hatalı pas mı? Offside yok. Enkudu ne yapıyorsun? Koş Enkudu.
İyi top, hedefi şut şansı.
Enkudu.
Gol! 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 Gol!
Eyvah.
Kanada oynadı.
Çok şanslıydı ama.
Sofyan Feghouli.
Orta yapmasın.
Şimdi yaptı ortayı.
Aman. Karşılayın Morutan'ı.
Bir fırsat iyi yükseldi.
Ya öyle bir pas yok, hadi oradan.
Çok etkili geldiler ama.
Uzun oynattık.
Ve aktardı şimdi pasını. Şimdi bir şut.
Abi şimdi olacak iş mi ya?
Nereye gitti? Gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Golü buluyor.
Olacak iş mi ya? Bir kere bana ilk yanlış oyuncuyu seçtiriyorsun.
Son Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı kırmızılı kafilede takımını öne geçiren golü kaydede bir gol.
Vay. Bana yanlış oyuncuyu seçtiriyorsun önce. Sonra da olana bak.
Evet.
Rüştü Hoca çok sinirli savaş boyalarıyla. Vallahi ya Gomis'i böyle oynasa <laughs> keşke.
O noktada Düzgü topu vurdu.
Herif hepsini atıyor ya.
Onun için çok da zor olmadı.
Gomis ricam mı acaba? Değil herhalde. Bak şimdi burada yanlış oyuncuyu seçiyor. Tamam mı?
Mücadeledeki ikinci golünü kaydediyor bu arada değerli izleyiciler.
Wallace alır onu yani.
Bugün çok etkili.
Olacak iş değil.
Değil mi hocam? Çok etkili.
Bu nasıl Emre ya? Hiç saçı benzemiyor Allah.
İçeri doğru bıraktı.
Bravo Ozornofor. Ya da kim karşıladıysa Taylan dikkat.
Arda Turan. Arda Turan pası kanada. İçeri doldurdu. Top önünde kaldı.
Uf.
Arda gol! Gol geldi. Gol oldu değerli. Evet.
Yani ilk iki gol evet Gomis saçmaladı diyeceğim ama bu orta nedir abi?
Rakip çıkmaza girdi. Bu golle birlikte oldukça rahatlıyorlar.
Of, bu orta ne ya?
Hocam çok önemli bir gol değil mi?
Evet, bu atılan gol.
Caner geriye değil, buraya ileri.
Savunma oyuncuları da hata dahil oldu şimdi.
Çok kızdı Caner.
Harika bir fırsat. Geriye oyna. Bir şut.
<laughs> Allah!
Kaçırıyor fırsatı.
Neyi alkışlıyorsun oğlum, sen vurdun ya.
üç dakika daha oynanacak mücadele. Doldurdu şimdi uzun bir top. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Şut şansı. İkici bir vuruş çıkardı ancak olmadı.
<laughs> Neyse atsak da bir şey olmayacaktı. <laughs> Evet olmadı chat. Bir şekilde niye bilmiyorum. Her oyunda bir şekilde Galatasaray'a yenilmeyi başarıyoruz.
Son düdükle birlikte hakem maçı bitiriyor.
Ay ulan ya. Vallahi yaklaşmıştık ya. Oy oy.
Nazario.
Ne biçim maç bu böyle ya. Tempoya bak, öldük.
Soldan etkili gelişiyor atak.
Öldük.
Ölçülü pas. Enkudu. İnce bir top. Adem Büyük.
Hocam adamı dövdüler ya. Dövdüler adam. Ben mi foul yaptım? Nasıl ya?
Şimdi Muhammed.
Burası niye boş hocam bu kadar ya?
Şimdi bir şut. Boşta kaldı top. Tehlikeli olabilir.
Çok gereksiz açık verme. Okey, bu benim hatam ama deminkileri kabul etmiyorum yani.
Ve Vetri.
İnanılmaz gol istiyor canı. Şimdi göstereceğim sana. Yürü lan Enkudu.
Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Evet hocam. Sol kanattan etkili bir atak fırsatı yakalıyorlar. O noktada iyi sürükledi. Enkudu yerden ortaladı.
Allah kahretmesin ya.
Topun geçmesine izin vermedi orada. Köşe vuruşu kullanılacak. Bu atak ilk yarının son pozisyonu olabilir.
Full manuel oynuyoruz, o yüzden kontrollerde sıkıntı var gibi geliyor olabilir. Adem. Yardıma gelin.
İçeride top bekleyen isimler var. Caner Erkin. Bir vuruş.
Biraz daha bekleyelim. Vallahi ben de gol istiyorum.
Vur oğlum.
Ben atacağım, ben, sen değil. Bir bizim kaçırdığımız kornere bak bir buna ya. Öf.
Bir şut. Ve gol! Gol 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 gol.
Of.
Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
Haydi çocuklar.
Atılan bu gol maça yeni bir boyut kazandıracak kuşkusuz.
Çeviriyoruz bu maçı.
Şimdi işler farklı olabilir.
Hak ettik golü.
Kaleye doğru. Bir kez daha. Ve ağlara gidiyor, gol!
Olabilir.
Adem Büyük. Pas atacak arkadaşını aradı. Şut çıkardı. Ağlara gidiyor. Gol! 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 Gol geldi, gol oldu. Top filelerde.
Biraz şans yanımızda ama olsun.
Büyük coşku var. Kön. Şut çıkardı. Gol fırsatı.
<laughs> Niye koşmadınız?
Çok fırsat.
Kaldır poponu Koba ya.
Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Bitiyor, bitiyor. Haydi son.
Pas güzel. Ryan Babel. Hata sürdürüyor. Şut şansı. Kaleyi yokladı. Kaptırılan top.
Neden yapmazsın ya.
<laughs> Niye ya?
Ve son düdükle birlikte bu müthiş mücadele son buluyor.
Ah.
Her iki taraf.
Ne maçtı be. Bu gameplay modu çok iyi ya. Vallahi evet. Sezonumuzun son maçı oluyor bu. Daha maç var tabi de artık üstte de alta da çıkamayacağız. Aşağı yukarı bu yer, buralarda bitireceğimiz için bu sezonun son maçı oluyor bölümde. Şimdi henüz teklif yok hocamıza. Ama YouTube sen bunu yetişirsin gibi. Evet, henüz teklif yok. Biz bir transfer talebi de yapabiliriz tabi de. Var mı bakayım dur. La Liga'dan şöyle. İkinci lig daha mı gerçekçi olur? Yani neyse bakarız. Önerilerinizi bekliyorum YouTube'a yorum olarak. Türkiye Ligi'nde başka bir takıma mı gidelim? İspanya'da gerçekçi olabilir. O da olabilir. Ya da Kocaeli Spor'da mı kalalım? Keyifli yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler YouTube, görüşürüz.